Yapay zeka ve insanı birbirinden ayıran en önemli nokta nedir?
Yapay zekadan şefkat alamazsınız. Yapay zekaya empati gönderemez, ondan empati alamazsınız. Yani yapay zekanın yenemeyeceği bence en önemli alanlardan biri psikoloji dünyası. Dijital dünyada hepimizin normal kimliğimizden, kişiliğimizden bir farkı var kesinlikle. Bazı meslekler ortadan kalkacak.
Haberler.com'dan Kariyer 4.0'dan mutlu günler değerli izleyenler. Bu haftaki konumuz yapay zekanın geleceği ve insan psikolojisi üzerindeki etkileri. Bu haftaki konumuzu Mudanya Üniversitesi Psikoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Doktor Kahraman Güler'le konuşacağız. Ben Ebru Toğuşlu, Kariyer 4.0 başlıyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi biz tanıyoruz, takipçilerin sizleri tanıyor, yakından tanıyanlar da elbette var.
Evet.
Ama ekran başında sizleri daha yakından tanımak isteyenler için Kahraman Güler'in kendi ağzından kendini dinleyelim.
Hı hı. Akademisyen, psikoloji alanında akademisyenim.
Hı hı.
Psikoterapi yapıyorum aktif bir şekilde. 46'lık derginin imtiyaz sahibi ve genel yayın yönetmeni olarak, yazarı olarak devam ediyorum. Aktif olarak ilişkiler ve toplumsal yaşamda değişen, dönüşen yeni olgular üzerine yazarlık yapıyorum. Kitap yazdım birkaç tane. Şimdi de konumuz için heyecanlıyım.
Peki. Hocam, yapay zekayı konuşacağız. Zaten ana çıkış noktamız buydu programda.
Hı hı.
Ve insana dair olan her şey de elbette ona değecek.
Evet.
Şimdi yapay zeka ve insanı birbirinden ayıran sizce en önemli nokta nedir?
Hı hı. Ya şimdi insanın doğası ve insanın olma biçimiyle makinaların olma biçimi arasında çok ciddi farklar var. Evet, biz makinaları kendi hayatımızı kolaylaştırmak için yapıyoruz ama insanlar bizim hayatımızı kolaylaştırmak için var değiller. İnsanlar bizim hayatımız için vazgeçilmez ötekilerdir. İnsan ötekisiz hayatta kalamaz.
Hı hı.
Öteki olmadan hiçiz biz. Bu yüzden başkasının gözündeki yerimiz çok kıymetli. Daha önceki yayınlarda bunu ısrarla dile getirdim. Yapay zeka daha çok bizim hayatımızı kolaylaştırmak, teknoloji hayatımızı kolaylaştırmak için organize ettiğimiz, icat ettiğimiz yazılımlar, mekanik ya da işte diğer şeylerin içine sığdırabileceğimiz aslında kolaylaştırıcı şeyler.
Mekanik. Evet.
Bu açıdan baktığımızda insanın sadece düşünce ya da bilgi ilerletiyor olsaydı ya da düşünce sistemi, analitik zeka sadece yetiyor olsaydı onca bilim insanı, onca akademisyen, onca doktor, onca böyle entelektüel kapasitesi yüksek insan duygusal bozukluklar ya da duygu durum problemleri yaşamazdı o zaman.
Hı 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 hı.
İnsanın doğasında var olan içgüdüleri, duyguları, ötekiye olan ihtiyacı ve sıcak teması, güven, paylaşım, huzur, sevgi alabilmeye olan o temel insani ihtiyacı dünyanın her yerinde de aynı olduğu için makinayla veya bir eşyayla gideremez.
Keza öyle olsaydı çok parası olan insanlar çok şey satın alır ve çok mutlu olurlardı. Bence çok eşyaya sahip olmakla yapay zekadan bir duygu almak aynı şey. Alamazsınız ikisinden de.
İnsan da neyi taklit edemez dediğimizde bu nokta, duygu noktasında o zaman hemfikir miyiz?
Evet. Evet, özellikle duygu noktasında. Hani şurayı da daha çok açacak olursak, makinadan ya da yapay zekadan şefkat alamazsınız.
Hı hı.
Yapay zekaya empati gönderemez, ondan empati alamazsınız.
Hı hı.
Teknik anlamda biri sizi anlar. Hani orada bir malzeme verirsin, size geri dönütte bulunur. Ama onun diğerinin gözünde bakarken ki hissettiğin o anlaşılma, o paylaşım, birbirimizin dünyasında dağılma ve kendimizi bulma orada asla olmayacak. Bu yüzden psikoloji ve psikoterapi dünyası yapay zekadan mutlaka ama mutlaka nasibini alır ama asla insansız olmayacak. Yani yapay zekanın yenemeyeceği bence en önemli alanlardan biri psikoloji dünyası.
Peki yapay zekaya böyle bu sarmala giren bir insan ya da insan grubu her neyse genelden bahsedelim.
Hı hı.
Yalnızlaştıracak mı? İnsanı yalnızlaştırır mı yapay zeka?
Bence yapay
Ya da yapay zekadan dost olur mu? Onu da sorayım bu arada.
şöyle, çok güzel. Bu aralar çok soruluyor. İşte onunla arkadaşlık yapabilir miyim? Onunla paylaşım yapabilir miyim? Ya da yapay zekayla sohbet edip sevgili bulduğunu iddia edenler falan var. Çok ilginç konular bunlar. Ama şöyle, insan kendisi dışındaki eşyalarda, insanlarda belli bir süre vakit geçirip tekrar kendi gerçek doğasına ve dünyasına döndüğünde sıkıntı yok. Ama orada sadece oraya aitmiş gibi bir dünya inşa ettiğinde, orada kendini sadece memnun etmeye çalıştığında yok olur.
Evet.
Çünkü orada aslında siz var olan bir şey üzerinden hayali bir öteki de yaratmış oluyorsunuz. Yani kendi zihninizde bir karakter yaratmış oluyorsunuz. Onun geri dönütleriyle kendinizi tatmin etmiş oluyorsunuz. Yalnızlaştırır mı? Bence yalnızlaştırır. Ya kullanım miktarına göre yalnızlaştırır. Yapay zekadan dost olur mu? Dost dediğimiz şey iki insanın birbirine sıcak teması.
Bir etkileşim olması gerekiyor.
Yani evet yapay zeka kullandığınızda makine ısınır. <laughs> Anlıyorum hani bu şaka yapacak olanlar da var. Ama buradaki sıcaklıktan kastımız terletmeyen, incitmeyen, rahatsız etmeyen ama geçirgen olan o duygu çok önemli. Bu yüzden burada yapay zekadan en fazla alacağımız şey teknik şeyler olacaktır. Mesela çok şeyde çok duyarsınız günlük hayatın içinde işte beni çok iyi manipüle ediyor, beni kandırdı, eski sevgilim narsist. Şöyle gibi cümleler çok duyarız. Yapay zeka da sizi en fazla bir narsist partnerin ikna ettiği şekilde iyi ikna eder. Yani duygularınızı önemsemez, anlamaz, vicdan, empati, hassasiyet beslemez. Ama senin neye ihtiyacın olduğunu bilir. Sana o cümleleri kullanır. Sonra senin duygundan bir haber olur.
Aslında çok da istenilmeyen bir karakter mi?
Tabii ki de evet.
Değil mi?
Ama burada tabii hani eşyayı eşya gibi görüp onu sana hizmet edecek doğru yerde kullanacağın bir araç olarak görürsen çok keyifli. Biz örnek veriyorum test uygularken Yapay zekadan faydalanabiliriz. Kişinin kendi özünü bildirdiği, kendini değerlendirdiği bazı mekanizmalarda yapay zekadan faydalanabiliriz.
Evet.
Ya da kişinin sosyal medyada gezerken baktığı şeyler, okuduğu şeyler, takip ettiği diziler, filmlerden bir karakter analizi yapabilirsiniz ki zaten algoritmalar bence bunu yapıyor. Bu yüzden size uygun da malzeme çıkartıyor önünüze.
Elbette.
Ama orada bile çok şey yapıyor. Yani çok yanlış çalışıyor bence. Genele göre çalışıyor ama kişisel anlamda eksik çalışıyor. Örnek veriyorum, ben 10 tane yapay zeka yanıltacak giriş yapayım Instagram'a bir yerden. Haber çıkıp ondan çıkmaya başlıyor karşıma.
Evet. Evet.
Oysa ona ilgi duymuyorum. O ona ilgi duyduğumu zannediyor. Bu yüzden onu kandırmak da çok kolay. Yani manipüle etmek de çok kolay aslında.
Evet. Hı hı. Peki hocam, şimdi biz daha önceki programımızda Aykut Hoca ile konuşmuştuk. Kendisine buradan selam olsun. İleride mesleklerin evrileceğini yapay zeka ile birlikte, hatta bazı mesleklerin ortadan kalkacağını söyledik.
Hı. Evet. Evet.
Peki şimdi size geliyor konu. Yapay zeka terapi yapabilir mi? Yani sizin mesleğinizi elinizden alır mı? Öyle soralım.
Alamaz. Bir terapist insanlığıyla terapist yapar. Sadece bilgisiyle terapist yapmaz. İnsanlığını esnetir, insanlığıyla yapar. Bizim bazı konularda işimizi kolaylaştırıp bazı teknik konularda belki yükümüzü azaltabilir. Ama yapılan araştırmalar şunu gösteriyor psikolojiye ilgili. Teknik uygulamanız, kullandığınız yöntemden ziyade o insanla kurduğunuz bağ iyileştiriciymiş. Yani %70'lerin üstünde sadece o iki insani etkileşim, iletişim, o samimi ve içten tutum %70-75 civarlarında, yani rakamları çok tutturamayabilirim. Daha çok yüksek oranlarda iyileştirici olan bu. Ama şöyle düşünün, hani yapay zeka psikoloji dışında bazı iş dünyasını, psikolojideki bazı gelişmeleri mutlaka etkileyecektir.
Evet.
Ve farklı bir yöne evirecektir.
Örneği var mı hocam hiç yapay zekanın psikoloji?
Ya örnek veriyorum şöyle mesela siz 10 tane malzeme veriyorsunuz, size bir dönütte bulunuyor. Çok basit. Geçen yazdım, diyorum ki işte bizim rüya analizi yapan bir teorisyenimiz var. Psikolojinin böyle ağır taşlarından Carl Gustav Jung'a göre diyorum ki şu akşam şu rüyayı gördüm, yorumlar mısın? Yorumluyor bu arada. Ama biz mesela yorum yaparken kişinin duygularından, davranışlarından, içinden geçtiği süreçten, hayatındaki anlamlardan bir rüya analizi yaparız. Orada teknik bilgiye göre yapıyor. Bu yüzden malzeme de yüksek düzeyde fire oluyor.
Evet.
Hata payı çok yüksek oluyor. Şey gibi de düşünelim, hani mesleklerde değişiklik olacak mı? Evet. Eskiden avcılık vardı, toplayıcılık vardı ama onu yapmıyoruz artık. İşte daha modern tarım var, işte daha çiftliklerde işte üretimler yapılıyor. Daha böyle kabul edilebilir şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. İşte eskiden dokümanlar tutulurdu, veriler yapılırdı, sekreterler daha fazla. Şimdi yapay zekadan ya da işte programlardan tık tık giriyorsunuz, randevular oluşturuyorsunuz, sistemler oluşturuyorsunuz, size bir doküman çıkıyor. Bazı meslekler ortadan kalkacak. Yani özellikle bilişim, ondan sonra yönetimde falan böyle bazı şeyler muhasebe kısmında falan.
Ama pozitif filmlerde
Yani sosyal bilimler için özellikle bu iş öyle kolay değil.
Sıkıntılı diyorsun yani yapay zeka için sıkıntılı.
Tabii yani amaç yönelimli bir şey yapıyorsunuz siz sosyal bilimlerde.
Hı hı. Hı hı.
İlginç başka sonuçlar çıkıyor. Yani bir terapist, aynı terapist, aynı yöntemi aynı hastalığı olan iki kişiye uyguluyor, aynı sonucu alamaz. Aynı organizasyonda olmuş kişiye bile yaklaşırsanız o olmuyor. Bu yüzden sosyal bilimlerde bunu kestirmenin hata payı çok yüksek olur.
Evet. Belki de bunu insanları evden çıkarmamak gibi bir şey mi?
Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey, ben geçenlerde bir yine yapımcımız Kübra'yla da hatta birbirimize çok böyle paylaşımlar gönderiyoruz. Çünkü ana konumuz yapay zeka olduğu için programımızın evde tahlil yapılabilecek düzeyde artık üretim ve makineler oluşacağına dair.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu soruyu sorduk. Acaba yapay zeka terapi yapabilir mi?
Şimdi şöyle düşünün. Siz bir kan lekesini resmini çektiniz, gönderdiniz.
Hı hı.
Yüksek düzeyde çözünürlükle falan. Yaklaşık yorumlar geliyor açıkçası. Ya da işte bir çiçeğin resmini çekip atıyorsunuz. Çiçeğe dair size bilgi geliyor. Ama o malzemeyi ne kadar iyi gönderdiğimiz de çok önemli. Ama zaten hastalıkta bile bazen bir doktora gidiyorsunuz, bir röntgene bakıyor.
Yanılsama oluyor, değil mi?
<clears throat> Gördüğü bir şeyle başka bir doktorun yaptığı yorum arasında da fark olabiliyor.
Yorum farkı. Evet.
Bu yüzden biz insan ötekinin yorumuna çok fazla ihtiyaç duyuyoruz.
Elbette.
Aslında biz bir doktora gittiğimizde, bir psikoloğa gittiğimizde genelde güvendiğimiz, çok hani çaresiz değilsek güvendiğimiz ve bilgisine inandığımız kimselere gitmeyi tercih ediyoruz.
Hı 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 hı.
Ama oradaki o bilgi hani bize şey verebilir ama. Bak bunu düşün. Böyle bir ampul yakabilir kafamızda.
Hı hı. Hı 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 hı. Yol açabilir.
Ondan sonra işte yol açabilir.
Hı hı.
Onun dışında hani orada evde işlerimizi kolaylaştırabilir, hayatımızı kolaylaştırabilir. Ama nasıl sevgi alacaksınız? Nasıl ilgi alacaksınız? Nasıl şefkat alacaksınız? Bir hayvana şefkat verirken hissettiğiniz o duyguyu, onun gösterdiği tepkiyi ya da işte çocuğunuzun size verdiği o duyguyu yapay zekadan nasıl alabilirsiniz? Terapide de aslında biz bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Şefkat, ilgi, anlayış, samimiyet, içtenliği öyle zamanda, öyle miktarda, öyle yere gönderiyoruz ki bunun için anlık izlemeniz lazım.
Evet.
Anlık izlemeniz lazım. Yani ben bazen 10 seans bir danışana bu cümleyi kullanabilmek için bekliyorum bir cümleyi.
Hı hı.
Peki burada bunu da yapmıştın, orada da şu olmuştu, nasıl hissettin?
Hı hı.
Ya da ikisi arasındaki benzerlik ve farklılık nereden geliyor? Kestirmeye çalışıyorum.
Evet.
Hani şey atasözü var ya, eşek vakti, eşref vakti.
Hı hı.
Makine bunu kestiremez. Pat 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 söyler.
Evet. Söyler.
Eğer öyle olsa pat pat konuşup duygusuz davranmaya çalışan insanlarla aramız çok iyi olurdu.
Doğru diyorsunuz hocam.
Yani zeki, entelektüel, maddi gücü iyi olan partneriniz oluyor. Statüsü de iyi oluyor. Ama bir şey eksik diyorsunuz. Eksik bir şey diyorsunuz. İşte yani hani insanın bu özelliklerine rağmen biz bir şey eksik kalıyorsa makineden şefkat, duygu beklemek yani imkansız bir şey.
İmkansız. Peki hocam o zaman şöyle farklı bir noktaya gidelim. Sosyal medyadaki kimliğimizle öz kimliğimizi arasında bir fark var mı?
Hı hı.
Yani bu bağ nasıl yönetiliyor? Mesela sosyal medyada çok farklı hayatlar yaşayıp normalde hani bambaşka hayatlar yaşayan insanlar var.
Evet.
Hep de zaten bundan dem vururlar.
Şimdi evet.
Bunu soralım size.
Klasik sosyal hayatın içinde var olan bazı hatalar dijital medyada da çıktı. Örnek veriyorum.
Hı hı, hı hı.
Halo etkisi dediğimiz bir etki var. İlk izlenim çok önemli oluyor. Siz o ilk izlenimden yola çıkarak kişiyle ilgili bir sürü yorum yapıyorsunuz. Hani iyi bir psikologsa iyi bir baba, iyi bir arkadaş diyorsunuz.
Evet.
Bu hayatın içinde de olan bir şey. Mesela insanlar sosyal medyada gördüğü benim karakterimle, benimle tanıştıktan sonra yaşadıkları karakter arasında ciddi bir fark hissediyorlar. Daha samimi, daha içten, daha böyle sosyal paylaşımı yüksek olan biri ama orada daha böyle daha farklı bir profil duruyormuş. Ben bunu sonradan fark ettim insanlara sorduğumda. Ama burada mesele hani o izlenim insanların kendisiyle ilgili bir şey. Size yaklaşımlarıyla ilgili bir şey. Bazen siz sergilemek istediğinizle kendiniz olan, o gerçek siz olan bir özellik sunarsınız ama resme yansımanız, videoya yansımanız, tavırlarınız ve ifadeleriniz başkaları tarafından kendi zihin dünyalarınca algılanıyor ve var olan sizle yansıyan siz arasında bir fark oluşabiliyor.
Evet. Evet.
Bunu bazen istemeden yapabiliriz. Bu çok kabul edilebilir. Farkın azlığı samimiyetin yüksekliğiyle ilgili olur.
Hı hı.
O zaman daha doğru olur. Ama bazı insanlar gerçekten kendi kişiliklerini, duygularını, varoluşlarını sosyal medya o kadar farklı yansıtıyor ki.
Hı hı.
Ya çok basit, tatile gidiyor işte, otel yanmış örnek veriyorum. Resim çekiyor tatildeyim diye. Şimdi hani biz burada kafamız farklı dönüyor.
Hı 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 hı.
Hani o nasıl olur? Hani bunu saklayabilmek de gerekiyor. Bazı şeyleri saklayabilmek gerekiyor. Bazı şeyleri de gösterebilmek gerekiyor. Bazı şeyleri de doğru miktarda diğerlerine aktarabilmek gerekiyor. Bu yüzden dijital dünyada hepimizin normal kimliğimizden, kişiliğimizden bir farkı var kesinlikle.
Hı hı.
Var.
Peki hocam, şimdi bir önceki soruyla bağlantılı sormak istiyorum. İnsanlar iş kaybı yaşarsa yapay zekadan ötürü.
Hı.
Zihinsel olarak hangi noktada olurlar? Yani bir iş güvencesi kalmayacağını düşünelim bazı mesleklerde. Dolayısıyla insan hayatına dair, insanın psikolojisine dair zihinsel etkileri ne olur?
Şimdi şöyle, bence bunun tarihimizde yeri var.
Hı hı.
Sanayi devrimiyle beraber, makinaların üretime dahil olmasıyla beraber işte işçiye olan ihtiyaç azaldı. İnsanlar biraz daha belki de işsiz kaldılar ya da kendilerine olan ihtiyacın azalması, değersizlik duygusu, başka arayışlar, boşluk hissi, ondan sonra bir anlam arayışına daha fazla yöneldiler ki zaten psikolojinin yükselmesi o döneme denk geliyor.
Hı hı. Hı hı. Ya krizler, kaygılar aslında bir açılım oluyor.
Özellikle krizler yeni fırsatlar da yaratabilir.
Hı hı.
Yani şöyle aslında dönüp baktığımızda yapay zeka bizim hayatımızı kolaylaştırır.
Evet.
Bizim korktuğumuz şey işsiz kalmak mı?
Az çalışmak mı? Şimdi ben az çalışarak daha çok kazanıp daha fazla zaman kazanmayı tercih ediyorum. Bu yüzden yapay zekanın oluşu, çalışma saatlerimin 5'ten 3'e düşüşü benim için iyi bir şey. Çünkü sevmek, sevdiğim, yapmak istediğim diğer şeylere de zaman ayıracağım. Böyle bakarsak muazzam. Hepimiz daha az çalışacağız. Devletimiz, sistemlerimiz öyle işler icra edecek ki daha az çalışacağız. Temel ihtiyaçlarımızı yine karşılayacağız ve hayata dahil olacağız. Bu keyifli bir şey. Buradan bakınca öyle değil mi?
Elbette.
Makinayı ve teknolojiyi doğru yönde kullanacağız. Ama sana ihtiyacımız yok. İşte işsizsin artık. Hiçbir sistem bence bunu istemez. Hani kendi vatandaşını ya da kendi bireylerini işsiz, çaresiz, değersiz ve yetersiz hissettirmek istemez. Mutlaka onlara göre bir argüman üretecektir. Belki de aileye, partnere, eğlenceye daha fazla vakit ayıracağız. Ben bu açıdan bakmaya başlıyorum. Daha az çalışan, daha doğru çalışan, herkes yapmak istediği şeyi yapmaya başlayabilir.
Zamanı efektif kullanarak.
Evet. Yani birçok iş insanın doğasına da uygun değil. Mesela saatlerce oturup veri tutmak çok mantıklı bir şey değil aslında. Yapay zeka bunu yapabiliyorsa, makine bunu yapabiliyorsa o insanın hareket etmesi gerekiyor. Yani insanın doğasındaki o hareketlilik, o temas çok değerli bir şey.
Doğru.
Yoksa çok sosyal özelliklerimizi kaybedip aileye, çocuğa ve topluma da verimli olmuyoruz. Orada bir iş icra etmek birey olmak için yetmiyor.
Yani işteki yıpranma eve de yansıyor.
Evet, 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 evet.
Bu noktada öyle, onu söylemek istiyorsunuz. Doğru anladım değil mi hocam?
Evet, ama yapay zekayı bir tehdit olarak görürsek korkunç, kolaylaştırıcı olarak görürsek muazzam.
Yani neyi nasıl kullanabildiğimize, doğru kullanabildiğimize, doğru kullanabildiğimiz kadar verimli.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle öyle.
Peki hocam, şimdi o zaman Kahraman Güler'e dönelim. Yani Doktor Kahraman Güler oluş yolunda İlla ki geriye düşüşleri oldu, bir kırılma noktası oldu, belki bir başarısızlık hikayesi oldu.
Değil mi? Hı hı. Evet.
Biz programa çıkarken programın ana konularından bir tanesi de buydu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Başarısızlık demeyelim, haksızlık olur böyle donanımlı bir insana.
Hı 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 hı.
Ama bir kırılma noktası olmuştur.
Evet.
Bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Şimdi şöyle, benim için kırılma noktası ben eski futbolcuyum. Futbol oynuyordum. Amatör seviyede de oynadım. Normal profesyonel seviyelere de geçtim. Çok yani ben çocukken kendimi futbol oynamak dışında hiçbir şeyden, hiçbir yerde hayal etmiyordum. Sonra bir gün şuna karar verdim. Dedim ki evet, bu iş istediğim seviyeye gelmeyecek ve gerçekten hani ne olacağımı bilmedim. Ne olur, nasıl olur bıraktım.
Evet.
Bir yıl depresyon geçirdim resmen. Hani o şimdiden anlıyorum, o zaman anlamıyorum. 19-20 yaşındayım. Ondan sonra ne olayım dedim ya ben. <laughs> Ne olacağım? Ha dedim ki öyle bir şey yapayım ki her zaman işe yarayan bir şey olsun. Hukuk mu okuyayım, psikoloji mi okuyayım diye düşündüm. Dedim ki ben psikoloji okuyayım. Psikoloji alanıyla ilgileneyim. Ondan sonra hayatımda düşünsel anlamda, entelektüel anlamda, mesleki anlamda çok ciddi bir değişiklik oldu.
Hocam depresyondayken ben kendi kendime derman olayım diye mi yola çıktınız?
Evet yani evet, bütün çünkü şöyle yani depresyon aynı zamanda bize şöyle bir mesaj da verir.
Öyle mi anlayalım?
Hani her depresyon öyledir demiyorum ama Ya benim hayatımda değişmeye ihtiyaç, muhtaç duyan bir şeyler var. Hayat bana yeni bir kapı için mesaj gönderiyor. Dibi görmeden çıkamıyorsunuz. Bu yüzden o krizi en iyi nasıl bir fırsata çevirebilirime bakmak gerekiyor. İşte oradan siz yeni bir dünya icra ediyorsunuz.
Dönüşüm.
Turizmde çalışıyordum aynı zamanda, para da kazanıyordum. Her şeyi bıraktım. Geldim İstanbul'da psikolojik danışmanlık yapmaya başladım. Ve sıfırdan bilgi üzerine, entelektüel kapasite üzerine, paylaşım üzerine bir hayat, bir ekonomi icra ettim. Daha planlarım var mı? Var. Gelmek istediğim nokta var mı? Var. Ama o benim için çok ciddi bir dönüş yeri oldu. Bir şeyden tümüyle vazgeçmek.
Peki. O zaman sizin bir mottonuz da vardır tabiri caizse.
Evet.
Hani bir kitap okudum, hayatım değişti dediğiniz o kitaptan bir cümle ya da bir düşünürün sözü.
Hı hı. Hı hı.
O düşünürün sözü sizi bu noktaya gelmenize vesile de olmuş olabilir.
Hı hı.
Ya da hayatınıza dönüp baktığınızda hep içten içe tekrarladığınız bir sözdür.
Hı hı hı.
Kahraman Güler'in var mıdır böyle bir mottosu?
Yani var. Açıkçası herkes beni böyle bilir. Bir sorun varsa hayatta onun çözümü de sorun içinde saklıdır. Hallederiz.
Hı hı. Yani derdi de dermanı da aynı noktada arayacağız.
Evet. Evet. Yani bir şey sorunsa onun çözümü dünyada var.
Hı hı.
Doğru analiz etmemiz lazım.
Hı hı.
Sorunlardan ve problemlerden korkmamak ve o rahatça yaklaşım kaybetmemek benim için çok önemli. Bir sorun varsa çözümü vardır. Doğru yerden bak. Hep böyle yaparım.
Hı hı.
Mutlaka bir yer vardır ve oradan bak.
Peki.
Bu benim için çok değerli.
Doktor Kahraman Güler, yayına katkıdan dolayı değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Yapay zekanın geleceğini ve insan psikolojisi üzerindeki etkilerini Mudanya Üniversitesi Psikoloji Bilim Dalı öğretim üyesi, klinik psikolog Doktor Kahraman Güler'le konuştuk. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte yepyeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Mutlu günler.